Mehmet abi harika ya.
Buluyoruz. Evet.
Gerçekten harika. Ee, Gülpınar köylüyüz. Yayladasınız.
Evet, yayladayız.
Neler yapıyorsun yaylada?
Hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılıkla uğraşıyorum.
Hayvancılık yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, bir hikaye duydum buraya gelirken. Kamera arkası arkadaşlar dedi ki Mehmet Bey'in bir okul anısı var.
Evet.
Onu da bir sor dediler. O Mehmet sizsiniz.
Evet, Erdal Erdal Demir Bey.
Yanlış Mehmet'e sormuyorum değil mi? Soy isim neydi?
Evet, Erdal Demir'le Mehmet Aydın.
Mehmet Aydın. Evet, aradığımız Mehmet. Mehmet abimiz burada. Ee, senin de aklına gelmiştir belki, canlanmıştır. Bir at desem, bir at, at, at anısı desem.
Tabii ki, tabii ki yani anılar, anılar her zaman tazeleniyor. Evet.
Onu kısaca ben almak istiyorum.
Ee, şimdi şöyle bir şey, ilkokula gittiğimiz sıralarda, ilkokul birde tabii ki e, Erdal Bey'le beraber okuduk. Ee, dediğim gibi bir ağaçtan veya tahtadan diyelim bir at yapardık çocukken. Onunla ben işte Erdal almaya giderdim. Onu arkaya sözle ata bindirmiş olurduk. Okula gider, bu şekilde geri gelirdik.
<laughs> Bir dakika, siz normal yani yorulmuyor muydunuz arabada gider gibi?
Yok, o zaman tabii çocukluğun vermiş olduğu bir enerji vardı.
Evet.
Ee, tabii ki yorulmuyorduk yani.
Erdal Bey diyor muydu teşekkür ederim bugün de beni yormadan, bacaklarımı ağrımadan okula kadar getirdin. <laughs> Ya.
Ya o zaman tabii çocukluk yani o zaman teşekkürü kimse bilmediği için. <laughs>
Aynen. Ben canlandırmak istiyorum ya.
Evet.
Ben can var mı sopamız yoksa burada hortum var. Hortumla olur mu Mehmet abi ya?
Olur, niye olmasın ki?
Hadi bir yapalım mı? Sonra Erdal Bey'i de önce benimle yapalım, sonra Erdal Bey'le yapalım bir de.
Yani tabii tabii.
Şimdi ne yapıyorduk efendim? Sabah yedide kalktık.
Kalkıyorduk.
Çorbamızı içtik.
Okula gideceğiz, hazırlığımızı yapıyoruz.
Yok, önce atı kesip alıyoruz.
Yok, okula giderken alıyoruz. Hazır.
Okula gider şimdi sabah kalktık. Evdeyiz. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Ne yapıyoruz abi? Mehmet abi hemen atını alıyor.
Atı kuşanıyoruz.
Bir al abi, atını al.
Doğru Erdal Demir'i Erdal Demir'i almaya gidiyoruz. Diyelim.
Şimdi kameraya doğru yaparsak.
<laughs>
E, efendim yıllar önce e, Mehmet abiyle Erdal abinin böyle dönelim.
Tabii bunu bu şekilde yapıyoruz.
Kameraya taraf dönelim. Kameraya taraf dönelim. Şimdi bu şekilde evden çıktın. Dıkı dık dıkı dık dıkı dık dıkı dık dıkı dık.
Evet.
Erdal abinin kapıya geldin.
E, Erdal'a işte çağırıyoruz. Hadi gidiyoruz.
Erdal abinin annesi der miydi pencereden? Erdal araba geldi Mercedes, hadi seni bekliyor oğlum.
Evet. Derdi, derdi.
Diyor muydu?
<laughs> Koşarak geldik.
Erdal abi koşarak mı gelirdi?
Tabii okula da geç kalıyoruz.
Koşarak gelirdi. Ha, okula geç kalıyorsun. <laughs> At sizi götürecek, yetiştirecek.
Tabii, tabii.
<laughs> At. Şimdi ben Erdal abi olayım. Ben Erdal abi olayım.
Tabii.
Biniyorum abi, ata biniyorum.
Aha. Ve ondan sonra bu şekilde yürüyerek devam ediyoruz.
Ee, şimdi hadi bir yürü bakalım abi ya. Bizi bir yetiştir bakalım merkeze.
Yani hızlı hızlı koşuyorduk ama burada tabii.
Hızlı. E hadi bir deneyelim abi. Ne kadar hızlı koşarsak. Kameraman arkadaşlar da dikkat etsin.
Koşamayız burada.
Yuvarlanmayın.
Geliyorsunuz.
Evet.
Okula var.
Olmadı. Bir daha. Bir daha Mehmet abi, bir dakika. Ee, şimdi yıllar öncesine döndük efendim. Kahvaltımızı yaptık. Haydi bakalım bismillah okula gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Erdal abi seni ben almak istiyorum kadraja. O yıllara bir beraber dönün Erdal abi.
Duygulandım.
<laughs> Duygulandık mı?
Yani çok duygulandım. Şu an at gözümün önünde canlandı.
Ee, <laughs> ya e, gerçekten e, şunu hissediyor musun? Ya bugün de e, e, Mehmet beni götürdü, hiç yorulmadım duygusu oluyor muydu?
Hiç yor- yorulmadım diye e, hissediyorum ama e, olayı daha gerçekçi kılması için bu ben şimdi kapının önüne geldi, seslensin.
Ya, ha, aa, tamam baştan alalım.
Ben, ben o şekilde geleyim.
Şimdi Mehmet abi sen evdesin. E, pardon e, Erdal Bey, Erdal abi evdesin. Mehmet abi sen gel- şimdi atından geliyorsun. Atından geliyorsun abi. Ben Erdal'ın, Erdal Bey'in babasıyım. Ben Erdal Bey'in babasıyım. Kapıyı çalıyor musun, bağırıyor musun?
Genelde babam evde olmuyordu. Annem olman lazım.
<laughs> Aa, Erdal abinin. Tamam. Şimdi olacağız yapab- yapabilirsek. Abi şimdi kapıya geldik. Ee, nasıl bağırıyorduk?
Attan inmiyorum. Erdal okula gidiyoruz. Haydi gelir misin?
Şimdi aynı o anı düşün. Karşıda ev. E, bağır abi.
Erdal! Okula gidiyoruz haydi.
Geliyorum.
<laughs> Böyle mi oluyordu aynen? Efendim e, sesi de aldık. Erdal abi şimdi ne yapıyoruz?
Ben e, hızlı bir şekilde gidiyorum. Ata, atın terkisine biniyorum.
<laughs> Hadi Erdal abi bin bakalım ata. Harika abi. İşte ilkokul e, canladı. Ve istikamet okul. Okul. Bu şekil
Şimdi iniyoruz işte.
indiniz.
Teşekkür ederim Mehmetciğim.
Atı, attan iniyoruz. Şey değil.
Bugün de beni atla gezdirdin.
Okula getirdik, gezdirmedik.
<laughs> Pardon, okula gittim.
Peki öğretmenler falan görmüş mü ne yapıyor?
Görmüşlerdi ama o zaman bu şekilde herkesin atı olduğu için garip karşılamıyorlardı.
Ha, herkes de vardı.
Tabii.
Doğal karşılanıyordu.
Bütün çocuklar atla geliyorduk.
Tabii atı da atı da
Kaç yıl sürdü böyle bu at macerası?
beş yıl, beş yıl.
Beş yıl. Ciddi olamazsınız. Beş yıl atla geldiniz. O duruyor mu o at yapmış olduğunuz sopa anı olarak?
Tabii kaybolmuştur da.
Kayboldu.
Evet.
Ama yani o sopayı tabii
Ama güzel bir anı gerçekten.
Ondan sonra atı da buraya şey yapıyoruz tabii, bağlıyoruz.
tabii. Atı da örtlüyoruz tabii.
Ha, bir de atı bağlıyoruz. Oraya kaçar maçar ya, Allah korusun. Çalarlar atı buradan e, bağlamak lazım. Abi bir de bağlamayı yapalım Mehmet abi ya.
Atı genelde bana veriyordu.
Sen burada duruyor he.
Ben şey yapıyordum. Okulun girişindeki o bugün yemek yediğimiz yer var ya. O küçük okulun önüne bırakıyorduk.
Oraya bırakıyorsun.
Orayı biliyorlar ki bu Mehmet'in atı, kimse almıyordu.
Ya bir de öyle yani. Nam yapmış Mehmet abinin atı. Bu Mehmet'in atı abi, kimse alamaz bunu. Bir de nam yapmışlar okulda. Vallahi helal olsun ya. Güldürdünüz. Rabbim de sizleri güldürsün. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel anıyı bizlerle paylaştığınız için. Efendim Yılmaz'la Bizim Memleket programında
Gülmekten geri ayırmasın.
amin, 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 amin. Gürpınar Köyü yaylasındaydık. Sizlerle birlikte olduk.